Merhaba dostlarım. Bildiğiniz gibi Instagram'da 15.000 takipçiye yaklaşan hesabım askıya alınmış durumda. Peki neden askıya alındı? Topluluk standartlarını ihlal ettiğimiz gerekçesiyle askıya aldığını belirtti Instagram. Yani dolandırıcılık iddiası ile şikayet almış olabilir. Tabii ki benim gözümde olası yüksek ihtimal bu. Süreç nasıl devam ediyor? Şu anda biz itirazda bulunduk ve beklemedeyiz. Hani ne olur ne olmaz diye de yedek bir hesap daha açtım arkadaşlar. Oradan aynı şekilde devam edeceğim. Çünkü benim gözümde takipçi sayısının çok da fazla bir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan ideolojiye sahip çıkmak. Bu insanlara yatırım alışkanlığı kazandırma olayına devam edebilmek. Çünkü ben oradan bir kuruş dahi kazanmasam geçimimi her türlü sağlayabilecek bir noktadayım. Instagram'dan, sosyal medyadan gelecek herhangi bir kuruş paraya ihtiyacım yok. Tek amacım insanlara bir faydası olması. Ha ne oldu? İnsanlar her önüne gelen 15.000 takipçiye ulaştığımız zaman çoğu insan yatırım tavsiyesi istemeye başladı. Ben de bu noktada buna engel olabilmek için ücretli bir Telegram grubu kurdum ki her önüne gelen sormasın arkadaşlar. Hani neden sormasın? Yardımcı olmak kötü mü? Tabii ki değil arkadaşlar. Siz kendi görüşünüzü o an belirtirsiniz. Ama adam gider sizin dediğiniz şekilde yatırım yapar. Doğru yerde satmazsa, doğru yerde almazsa sizin yüzünüzden zarar etmiş gibi davranıp gidip sizi şikayet edebilir. Bu da bir ihtimal. Bu ihtimali almaya gerek yok bence. Peki şimdi ne olacak? Şimdi olacağı şu arkadaşlar. Ben bu yeni Instagram hesabımda devam edeceğim. Beni hiçbir şey yıldıramaz. Öyle söyleyeyim size. Bugün her şeyimi kaybetsem yarın yeniden başlarım. Benim için çok da bir önemi yok. Önemli olan ideolojiye sahip çıkmak. YouTube'da daha fazla aktif olmayı düşünüyorum arkadaşlar. Instagram sayfamda buraya bırakıyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada çok üzülen <laughs> arkadaşlar da olmuş. Sıkmayın canınızı arkadaşlar. Yeniden yaparız. Hani bir yıllık emek vardı. Eyvallah, doğru. Ama bir yıllık emeğe göz dikenler de vardı. Gözü kalanlar da vardı. Onların bir içi rahatlasın. Onların bir içi rahatlasın. Biz çok da önemli değiliz. Biz her türlü sıfırdan yapmayı çok iyi bilen insanlarız. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla.